Order Block göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için göstergenin dosyasını indirip grafikte uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz. Dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi uyguluyoruz. Sadece dikkat edin ki Common bölümünden Allow DLL Imports seçeneğini aktif hale getirin ve ardından onay butonuna basın. Göstergenin grafikte uygulanmasıyla birlikte yükseliş ve düşüş order bloklarını grafikte aramaya ve çizmeye başlıyor. Bu gösterge fiyat grafiğinde order blokları arayan yatırımcılar için uygundur. Ayarlar bölümünde bu bölümde bize sunulan seçenekler var. İlk kısım gösterge ayarları ile ilgili. Göstergenin özel şablonu 3 modda mevcut. Karanlık tema, aydınlık tema ve otomatik. Karanlık tema seçildiğinde grafikte karanlık bir şablon uygulanır. Aydınlık tema seçildiğinde ise grafikte aydınlık bir şablon uygulanır. Otomatik seçildiğinde sadece mumların rengi değişir. Kazançlı mumlar açık yeşil, kayıplı mumlar açık kırmızı olur. Sonraki bölüm göstergenin ayarlarıyla ilgilidir. İlk kısım zigzag çizgilerinin gösterilip gösterilmeyeceği ile ilgilidir. Bu bölümden aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Sonraki bölüm göstergenin ayarlarıyla ilgili. İlk bölüm zigzag çizgilerinin gösterilip gösterilmeyeceği ile ilgili. Bu bölümden aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Order blokların gösterim ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Karanlık tema seçeneğini seçip zigzag çizgilerini devre dışı bırakıyorum. Şablonum karanlık şablona dönüştü. Sonraki bölüm son order blokların gösterimi ile ilgili. Bu bölümden ayarlarını yaparak son order blokları size gösterip göstermeyeceğini veya grafikteki tüm order blokları tanıyıp çizeceğini ayarlayabilirsiniz. Bu kısmı aktif hale getirerek ne kadar yükseliş ve düşüş order blokunu tanıyıp çizeceğini ayarlayabilirsiniz. Burada karanlık tema seçeneğini seçiyorum. Zigzag çizgilerini devre dışı bırakıyorum ve yazı tipini üçüncü moda ayarlıyorum. Bu bölümü D2 yapıyorum ve ardından onay butonuna basıyorum. Tamam, burada şablonum karanlık şablona dönüştü. Kutu çizim modu noktalı çizgiye dönüştü ve sadece son order bloku tanıyıp çizdi. Tamam arkadaşlar, göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlar ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.